Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz, insan ne kadar az şeye ihtiyaç duyarsa o kadar Yüce Rabbine yakın olur. Burası benim söyleyeceklerimin yeri değil. Kıbrıs Kralı Nikokreon'un sofrasında Sokrates hiç konuşmadan oturur dururmuş. Neden böyle sessizce oturduğunu soracak olmuşlar. Şöyle demiş filozof: Burası benim söyleyeceklerimin yeri değil. Burada söylenmesi gerekenleri de ben bilmiyorum. O yüzden susuyorum. Kişi ne kadar bilgili olursa olsun, her ortam onun konuşması için uygun değildir. Kişi ihtiyaca göre konuşmalı ya da konuşmaktan daha değerli olan susmayı bilmelidir. Yerine göre ve ölçülü olmalıdır insan. Doğru davranış ancak ve ancak doğru düşünmenin ürünüdür. Bilge olan insanların her halleri kitaptır ve her halleri onu okumasını bilen için birer hitaptır. İnsanların hayatına kitap gibi baktığınız ve onların hayatındaki o kitabı kendinize olan hitabı çıkardığınız bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dilekleriyle bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.